Arkadaşlar merhaba herkese. En son videoyu sizle e, ayak çalışarak bırakmıştık. Onun devamı niteliğinde yine bir video çalışmamız olacak. Bugün ne anlatacağım size? E, kol göstereceğim. Serbest kol. Hep aşama aşama bunların e, önceki videolarını izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü ilk baştan artık hani ilerlediğim seviyeye kadar aşama aşama anlattım. E, daha önceki videoları da bence inceleyin. E, kolda nasıl yapılıyor? Serbest kolda e, hareket nedir? Karnımızın altına çekiyoruz. Kolumuzun çıkışı bu. Aslında şu hep e, soruluyor. İki kol aynı anda önde olmaz. Yani e, şu değildir. Yüzüş şekli bu değildir. Hani ikisi birbirinin yanına gelmez. Prensip olarak şöyle düşünün. Biri önde, biri arkada. Yani hep bu şekilde e, dengelemeye çalışın. Biri önde, biri arkada. Ve nefes veriyoruz. Üfledik, karnımızın altına çektik, kol çıktı, nefes veriyoruz. Prensibimiz bu şekilde. Ha diyeceksiniz ki bunu nasıl yapacağız? E, ayakla nasıl birleştireceğiz? Şöyle yapabiliriz. Ee, öncelikle dediğim gibi karşıdan nefes alınmaz. Serbest yüzerken şu değildir, bakın şu değildir. Dediğim gibi önde değildir. Kafamız her suya girişte aşağıya bakıyoruz, aşağı karşıya çektik, döndük. Bakın biri önde biri arkada, bu şekilde geliyoruz. Nefes veriyoruz. Ee, ayakla birleştirirkenki çalışmamızda da şöyle bir şey yapabilirsiniz. Buna biz drill diyoruz. Drill demek aynı çalışmayı birkaç defa üst üste veya defalarca tekrar çalışması. Farklı yöntemlerle e, Türkçe'ye çevrilişi böyle olabilir. E, farklı yöntemlerle e, çalışma e, tekrarı diyebilirim. En çok yapılanı serbest ayakta altı ayak vuruşuna bir kol çekişi. Ha, ayak tahtamız yoktu. Nasıl yaparız? Bıraktım, gösteriyorum. Altı ayaktan sonra bir kol çekişiyle dönüp nefes alıyorum. Bakın böyle sayın siz de. Evet, bunu ayak tahtasıyla yapabilirsiniz. Ama öncelikle ayağı iyice e, çalıştırdığınızdan emin olun. Yani doğru vurduğunuzda emin olun. Ayak çok kuvvetli ve doğru çalışmazsa e, kol vuruşunuz oturmaz. O nedenle öncelikle düzgün e, ve kuvvetli ayak vuruşu. Sonrasında şunu çalışabilirsiniz. E, veya öncesinde diyeyim. Nefes almada zorluk çekiyorsanız kollarınızı yana yapıştırabilirsiniz. Bu dönmeyle ilgili hareketi oturtturmak için. Yine altı ayak vuruşuyla kol çekmeden sadece dönme yapabilirsiniz. Bakın şöyle gösteriyorum.
Evet. Bu aşama tabii biraz zor. Neden? Ayak vuruşunuzun çok kuvvetli olması gerekiyor. O nedenle öncelikle ayak tahtasıyla çalışmaya devam etmenizi öneriyorum. Sonrasında e, videolarımız devam edecek. Sorunuz, öneriniz olursa lütfen yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.